Merhaba sevgili arkadaşlar. 10. sınıfta Acemi 1 testinin çözümlerine başlıyoruz. Demiş ki KL arasındaki eşdeğer direnç nedir? Şimdi arkadaşlar ne yapıyor? Akım burada 4 ohmluk dirençten geçiyor. Sonra 2'ye ayrılıyor. Yani şu 6 ile 3 birbirine nedir? Paraleldir. Paralel olduğu için buranın eşdeğer direnci bulurken çarpımları yani 6 çarpı 3 18 bölü toplamları artı artı 9'dan kaç çıkar? 2 çıkar. Dolayısıyla akım geliyor 4'ten geçiyor, sonra 2'den geçiyor, sonra bir 2'den daha geçip devreyi tamamlıyor. Yani bunların hepsi seri olduğu için ne yapacağız? Toplayacağız. Dolayısıyla eşdeğer direncimiz 8 ohm çıkacaktır. Yine KL arasındaki eşdeğer direnci soruyor. Şu 6 ile 2 birbirine ne arkadaşlar? Seri, aynı kol üzerinde olduğu için burası ne olacak? 8. Şu 8 ile bu 8 paralel olduğu için, aynı değerde olduğu için, 2 tane olduğu için 8 2'ye bölersek 4. Dolayısıyla 4'ten geçecek. Sonra bir 4'ten daha geçip devreyi tamamlayacak. Yani eşdeğer direncimiz 8 olacaktır. Yine KL arasındaki toplam direnci soruyor. Şu 3'ü seri olduğu için arkadaşlar ne olacak toplam direncimiz? 12. 12 ile 12 de paralel olduğu için aynı değerde olduğundan dolayı 2 adet bulunduğu için 12'yi 2'ye bölersek eşdeğer direncimiz 6 çıkacaktır. KL arasındaki eşdeğer direnci sormuş. Şu 10 ile 10 birbirine paralel arkadaşlar. Ne gelecek buradan? 5. Şu 6 ile de 6 birbirine paralel olduğu için burası da 3 olacak. 5 ile 3 seri olduğu için toplam eşdeğer direncimiz nedir? 8 ohm'dur. KL arasındaki eşdeğer direnci soruyor. Şimdi burası K, burası K, burası K, bu L, bu L, bu L. Hepsi K'dan L'ye gittiği için hepsi birbirine nedir? Paraleldir. O zaman 6, 12 ve 4 paralelse bunları kaçta eşitlerim? Ben 12'de eşitlerim. 6'nın 12 olabilmesi için 2 ile çarpacağım. 12'nin 12 olması için 1 ile çarpacağım. 4'ün 12 olması için de 3 ile çarparsak eşdeğer direncimiz 12 bölü 6'dan kaç çıkacaktır? 2 ohm çıkacaktır. Cevabımız Adana olacak. KL arasındaki eşdeğer direnç şu 18, 18 ve 18 ne arkadaşlar? Birbirine paralel. 3 tane olduğu için 18 3'e bölersek 6. Dolayısıyla akım geliyor 4'ten geçiyor, 6'dan geçiyor. Sonra bir 6'dan daha geçip devreyi tamamlıyor. Yani devrenin eşdeğer direnci ne kadar olacak? 16 ohm olacaktır. Şuradaki 4 ile şu 4 birbirine paralel arkadaşlar. Dolayısıyla eşdeğer direnci 4 bölü 2'den 2 olacak. 2 ile de 10 seri olduğu için yukarısı kaç? 12 K'dan L'ye giden. Aşağıda da K'dan L'ye giden 6 var. 6 ve 12 paralel olduğu için ben bunları 12 ile eşitlerim. 12'nin 12 olması için 1 ile 6'nın 12 olması için 2 ile çarptığım için eşdeğer direncim ne çıkacaktır? 4 ohm çıkacaktır. KL arasındaki toplam direnç diyor. Şimdi akım geldi buradaki R'den geçti. Sonra bir R'den daha geçti. Burada ise ne yaptı? Dirençsiz yoldan gittiği için şunlara uğramadı. Bunlar kısa devre oldu. Dolayısıyla R ve R olduğu için eşdeğer direncimiz 2R'dir. Buraya K dersem, K dersem, K dersem, şuraya M dersem, M dersem, M, K'dan M'ye, K'dan M'ye, K'dan M'ye, sonra M'den de L'ye gidiyor. Yani şu üçü birbirine nedir? Şu üçü birbirine paraleldir. 3, 3, 3 aynı değerde olduğu için 3'ü 3'e bölersek burası 1'e yapacak. Sonra işte ne yapıyor? M'den de L'ye bir 3R daha var. R ile 3R de seri olduğu için eşdeğeri 4R çıkacak.
Anahtar kapatılırsa parlaklığı nasıl değişir demiş. Arkadaşlar burası ne olacaktır? V olduğu için üreticimiz. Burası da V'dir. V olduğu için başlangıçta buradan geçen akım I'dir. Ve üreteç ne üretiyordur? I üretiyordur. Peki anahtarı kapatırsam ne olur? Yine üreticimiz aynı V olduğu için burası yine V olacak. Dolayısıyla buradan yine aynı akım geçecek. Dolayısıyla K lambasından geçen akım değişmediği için K'nın parlaklığı ne yapmayacak? Değişmeyecek. Ama artık yukarıdaki de lamba da devreye bağlandığı için o da V olacak. V olduğu için oradan da I geçecek. I buraya, I buraya gitmesi için bu sefer üreteçten ne yapması lazım? 2 I gelmesi lazım. Yani üreteçten çekilen akım ne yaptı? Artmış oldu. Cevabımız Adana'dır. Ampermetre neyi gösterir diyor. Arkadaşlar bunlar nasıl bağlı? Seri bağlı. Sonuçta aynı akım ne yapıyor? Yoluna devam ediyor. Devrenin eşdeğer direnci kaç? Eşdeğer direnci 15. Üreticinin potansiyel farkı 30. Ohm yasasından yani V eşittir I çarpı R'yi kullanırsak 30 voltsa devrenin toplam direnci de 15 ise devreden geçen akım ne olacaktır? 2 amper olacak. Cevabımız Adana olacaktır. Voltmetre kaçı gösterir diyor. Şimdi gelen akım ne yapıyor arkadaşlar? Geliyor. 4 ohmluk dirençten geçiyor. Voltmetre akımı geçirmediği için yoluna devam ediyor. 6'dan geçiyor ve devreyi tamamlıyor. Yani şuradaki 4 ile 6 birbirine seri. Yani eşdeğer direncimiz kaç arkadaşlar? 10. Üreticinin potansiyel farkı kaç? 20. Ohm yasasından V eşittir I çarpı R dersek buradan devreden geçen akımı ne bulacağız? 2 amper bulacağız. Dolayısıyla seri olduğu için ikisinden de aynı akım geçeceği için buradan da 2 amper geçecektir. Dolayısıyla bu voltmetre buranın potansiyel farkını ölçtüğü için yani gösterdiği I çarpı R'den geçen akım 2, direncimiz de 6 olduğu için 6 kere 2 12 voltu gösterecek. Cevabımız Ceyhan olacaktır. Acemi bir testini bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.